Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde silindir oluşturmayı ve silindir nesnesinin özelliklerini inceleyeceğiz. Command panelden Create sekmesine geçiyoruz. Object Type bölümünden silindir düğmesini aktif ediyoruz. Çalışma alanında silindiri oluşturmak istediğimiz noktaya mouse sol tuşunu basılı tutarak sürüklüyoruz. Silindirin taban alanını belirledikten sonra mouse sol tuşunu bırakabiliriz. Sol tuşu bıraktıktan sonra mouse'u sürüklemeye devam ediyoruz. Silindirin yüksekliğini belirledikten sonra mouse sol tuşunu bir kez tıklıyoruz ve bırakıyoruz. Oluşturma işlemimiz tamamlandı. Silindirin özelliklerine geçmeden önce boyutlarını ve konumunu klavyeden girerek bir silindir oluşturalım. Object Type bölümünden silindir düğmesi aktifken Keyboard Entry bölümüne geliyoruz. Max'te bölümler açılır kapanır şekilde düzenlenmiştir. Bölümlerin açılıp kapanması hem gereksiz bir görüntü karmaşasını hem de komutların kolaylıkla pencereye sığmasını sağlar. Bölüm başlığının solunda bulunan artı bölümün kapalı olduğunu, alt komutlarının gizlendiğini, eksi işareti ise bölümün açık olduğunu, komutların görüntülendiğini ifade eder. Kullanmak istediğimiz bölüm başlığına bir kez tıklayarak açabiliriz. İşimiz bittikten sonra bir kez tıklayarak komutları gizleyebiliriz. Keyboard Entry bölümüne tıklayarak alt komutlarını açıyoruz. Açılan bölümde bulunan X, Y, Z kutularını oluşturacağımız objenin koordinatlarını belirtmek için kullanıyoruz. X ve Y yatay düzlemdeki konumunu belirtmek için kullanılırken Z ise dikey konumunu belirtmek için kullanıyoruz. Radius kutusunu silindirimizin yarıçapını ve Height kutusunu ise silindirin yüksekliğini belirtmek için kullanıyoruz. Gerekli değerleri girdikten sonra Create düğmesine tıklayarak oluşturma işlemini tamamlıyoruz. Şimdi yatayda elliye yüz konumunda ve otuz birim yüksekte, elli birim çapında, yüz birim yüksekliğinde bir silindir oluşturalım. Değerlerimizi kutulara giriyoruz. Değer girme işlemi tamamlandıktan sonra Create düğmesine basıyoruz.
Silindir oluşturma işlemimiz tamamlandı. Silindirin özelliklerini incelemek için Modify sekmesine geçiyoruz. Parameters bölümüne geliyoruz. Radius kutusunda silindirin yarıçapını, Height kutusunda silindirin yüksekliğini görüyoruz. Height segment kutusunda silindirin yükseklik yüzey sayısını görüyoruz. İstersek bu değeri değiştirebiliriz. Cap segment kutusunda ise silindirin taban ve tavan alanı yüzey sayısını görüyoruz. Side kutusu ise yanal alan yüzey sayısını belirtir. Bu değeri artırarak daha oval bir silindir ya da azaltarak daha keskin hatlara sahip bir silindir elde edebiliriz. Hatta daha fazla düşürerek üçgen prizma elde edebiliriz. Smooth seçeneği ise yüzeyler arasındaki geçişi yumuşatmak için kullanıyoruz. Slice on seçeneğini silindirden dilim almak için kullanıyoruz. Silindirin yarısını almış olduk.